Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle resimde de gördüğünüz gibi Cengiz Ünder'in rebuild'ini yapacağız. Biliyorsunuz geçenlerde Olimpik Marsilya'ya transfer oldu kiralık olarak. Ben de bunun üzerine kendisi gündem konusu olduğu için rebuild'ini yapmak istedim. on sekiz yaşında şu anda yetmiş dört ratingiyle FIFA on yedide ilk defa görüldü. Şurada Apache saçlarını da görüyorsunuz arkadaşım. Kendisi Bucaspor altyapısından Altınordu altyapısına iki bin on üç yılında transfer oldu ve iki bin on altıda Altınordu'dan İstanbul Başakşehir'e transfer oldu dört nokta sekiz milyon euroya ve bir sene sonra da Roma'ya satıldı. Tam tamına on dört nokta yirmi beş milyon euroya. Milli takımımızın da gözbebeklerinden bir tanesi kendisi. Aldığı en yüksek potansiyel de FIFA on sekizde seksen yedi. Şu anda ilk sene sağ orta saha, sol orta saha olarak gözüküyor. Ama ilerleyen bölümlerde sağ kanat olarak değiştireceğim. Çünkü ileride doksan üzeri bir reytinge ulaşırsak Ballon d'Or kazanma şansımız var. Ama FIFA'da sadece sağ, sol kanat ve forvet kazanıyor Ballon d'Or'u. O yüzden inşallah bugün Cengiz'e Ballon d'Or kazandırırız. Hazırsanız videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle gelişim planını ayarlamak istiyorum. Hızı seksen bir, yetmiş şutu var, altmış sekiz pası var. Fizik gücü çok düşük. Fizik gücünü şu anda yükseltemiyoruz. Ancak dengeli de bırakırsak bu şekilde olabilir. Pası da biraz düşük şutuna göre. Bence isterseniz hızından çok şu anda atak pozisyonu, uzaktan şut ve pas yüzdesini çoğaltalım. Aynı zamanda beceri hareketleri de yukarıda görüyorsunuz. üç yıldız şu anda, daha da çoğalma şansı var. İlk sene bu şekilde bırakalım. Hemen ben size kadroyu göstereyim. Başakşehir'in kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Burada şu anda oynama şansımız yok gibi bir şey. Edin Visca oynamazsa, Visca mı Visca mı artık tam olarak bilmiyorum. O arkadaş oynamazsa şansımız olabilir ama şu anda şansımız yok. Sadece yedeklerde bekleyip gelişebiliriz. O yüzden ben ilk sene kiralık vermek istiyorum. Bakalım on sekiz yaşındaki yetmiş dört reytingindeki oyuncumuza kimler transfer teklifi yapacak? Evet, kiralık listesine koyalım arkadaşımızı. Bakalım hangi teklifler gelecek? Tekliflere göre değerlendirip arkadaşı oraya göndereceğiz. Arkadaşlar ilk teklifimiz geldi Fenerbahçe'den. Gittim Fenerbahçe'ye baktım. Osayi Samuel ve Sinan Gümüş var sağ orta sahada. İkisi de yetmiş üçlük. Biz yetmiş dördüz ve gelişimimiz daha da hızlı olabilir onlara göre. O yüzden ben bu teklifi kabul etmek istiyorum. Hatta iki yıllıkmış zaten. Ne yapalım? iki yıl boyunca Fenerbahçe'de takılırız. Teklifi kabul et diyelim. Bakalım kendisi de kabul ederse hemen Fenerbahçe'ye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'deyiz. Hemen gelişim planımızı ayarlayalım. Biliyorsunuz açık oyun kurucuda bırakmıştık. Buradan geri döneceğim. Gördüğüm şey beni sevindirdi. Sinan Gümüş ve Osayi Samuel rotasyon olarak görevde burada. Ve biz önemli olarak gelmişiz. O yüzden oynamama sıkıntısı çekmeyeceğimizi düşünüyorum. Geri geliyorum arkadaşlar. Kadroyu da bu şekilde göstereyim ben size. Kendimi zaten bu şekilde yerime koydum. Normal herkes nerede oynuyorsa ona göre yerleştirdim. Bu şekilde bırakacağız. Artık asistan manager nasıl oynatıyorsa o artık onun görevi. Hemen buradan sezon sonuna doğru yolculuk yapalım arkadaşlar. Bakalım Fenerbahçe ligde şampiyon olabilecek mi? Ve biz ne kadar katkı sağlayacağız? Haziran onda görüşürüz arkadaşlar. Sezon sonuna gidiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sezon sonuna geldik. Yukarıda görüyorsunuz spoiler geldi. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmışız. Bir kupa yazdık lehimize. Hemen geri çıkıyorum. Bakıyorum Fenerbahçe ne yapmış ligde. Ligde Fenerbahçe doksan dokuz puanla birinci olmuş arkadaşlar. Bir mağlubiyet, dokuz beraberlik, otuz galibiyeti var. yetmiş sekiz gol atıp yirmi gol yemişler. Defans çok sağlam gözüküyor. En fazla gol atan ikinci takım Galatasaray'dan sonra. Türkiye Kupası'nda şöyle gösterelim kimi almışız. Konyaspor'a karşı üç iki kazanmışız arkadaşlar. Avrupa'da var mıydık? Avrupa'da zaten yokuz. Hemen kadromuza gelelim bakalım. Cengiz Ünder seksen olmuş arkadaşlar. İrfan Can Kahveci sakatlanmış orta sahada. Onu görüyorum orada. Kadro merkezinden gelelim. Bakalım istatistiklerden gole katkımız var mı? Cengiz Ünder kırk yedi maça çıkmış. on beş gol dokuz asist ilk sezonundan. Şu anda on dokuz yaşındayız arkadaşlar sezon sonunda. Artı altı gelişmişiz. Vay anasını sayın seyirciler diyorum. Müthiş bir sezon geçirmiş ilk sezonu olarak. Burada bir sezon daha olduğumuz için arkadaşlar ikinci sezonun direkt sonuna geçiyoruz. Ben ikinci sezonun başında gelişim planını tekrar ayarlayacağım ve sizinle ikinci sezon sonunda görüşürüz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu sefer Haziran sonuna gelmedik. Çünkü kiralık olduğumuz için belki Haziran'da geri göndermiştir. Geri göndermiş olabilir. Haziran'da geri göndermiş olabilir olabilir. Puh. Haziran'da geri göndermiş olabilecekleri için istatistiklere görememe şansımız var. O yüzden yirmi beş Mayıs'a durdurdum. Fenerbahçe yine şampiyon olmuş arkadaşlar. doksan üç puanla. üç mağlubiyet, dokuz beraberlik var. yirmi sekiz tane galibiyetimiz var. En fazla gol atan takım biziz yetmiş üç golle ve en az gol yiyen takım biz değiliz. Galatasaray bizi gol yemeyen maçta geçmiş. Türk Kupası'nda finalde biz yokuz. Daha, daha final varmış. Çeyrek finalde Ankara Gücü bizi yenmiş arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ndeydik biz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde nerelerdeydik? Hemen geri geliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City, Napoli, Rangers'lı gruptan üçüncü olarak çıkıp U E F A'ya düşmüşüz arkadaşlar. Finali kim almış? Finalde yok daha. Real Madrid, Atletico Madrid'e karşı. Avrupa Ligi'nde neredeyiz? Lazio Tottenham finali var. Burada da değiliz. Burada da değiliz. Burada da değiliz. Nerede yenildik lan biz? Abo.
Abo.
Burada da Hoffenheim'e iki bir yenilmişiz arkadaşlar toplam skorda. Yazık olmuş. Yani Hoffenheim'e geçsek, biraz daha gitsek, ilerlesek daha iyi olurmuş aslında. Hemen geri geliyorum. Bakalım takımımızın durumu nedir?
Kadroya geldik. Cengiz Ünder seksen yedi olmuş arkadaşlar. Gerçi ben onu sezon başında sağ kanata çevirmiştim. Artı bir orada gelişti. Onu da sayarsak artı altı gelişmiş yani normal takıma göre. Oha diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çünkü ilk sezon sonunda ben baktığımda potansiyeli seksen yediden doksan bire çıkmıştı. O da ayrı bir detay. Bakalım arkadaşlar kaç gole katkı yapmışız. Diego Perotti on yedi gol dört asist ve sağ kanatta Cengiz Ünder on altı gol yedi asist yapmış arkadaşlar. En fazla asist yapan biziz galiba. Şöyle bakıyorum. Yok, sekiz asistle Mesut Özil varmış. seksen yedi reytingimizle arkadaşlar yani Başakşehir'de de kalmayız yani. Başakşehir'e geçelim hemen. Hemen transfer listesine ekleyelim. Bakalım hangi büyük takımlar teklif gönderecekler. Çünkü seksen yedi rating artık neredeyse dünyanın en iyilerinden biriyiz yani. Hemen üçüncü sezona geçiyoruz arkadaşlar. üçüncü sezonda Başakşehir'deyiz. Kendimizi transfer listesine koyacağım. Bakalım tekliflerimiz nasıl olacak. Haydi bakalım. Arkadaşlar Başakşehir'deyiz. üç tane teklif geldi. Birincisi P S V. Açıkçası gitmek istemedim. seksen yedi reytingimizde basit geldi biraz bana. İkinci teklifte Brighton'dan geldi. Arkadaşlar da İngiltere ikinci liginden. Yani o kadar parayı buldun, beni istedin falan filan. Yani biz bu saatten sonra ikinci lige gidecek adam değiliz açıkçası. Ama üçüncü takım Benfica. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim ligimizden çok yüksek takımlara transfer olmanız FIFA'da mucize gibi bir şey. O yüzden yani bir basamak olarak bazı Avrupa ülkelerini kullanmamız gerekiyor. O yüzden ben de Benfica'yı seçeceğim. En azından bir sene orada kalırız. Benfica'dan sonra bir takıma daha geçebiliriz. Ben bu teklifi direkt kabul edeceğim arkadaşlar. Cengiz de kabul ettiği takdirde hemen Benfica'ya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Benfica'dayız. Hemen gelişim planını ayarlayalım. Pası biraz düşük kalmış gibi ve hızlanması biraz düşük gibi. O yüzden şöyle yaparsak hem hızlanması çoğalacak hem de pas yüzdesini çoğaltmış oluruz, yükseltmiş oluruz. Dayanıklılık zaten doksan olmuş. Keşke biraz da güç gücümüz olabilse. on dokuz haftada seksen sekiz reytinge gelebiliriz. Açık oyun kurucu olarak bırakacağım. Hemen takımda göstereyim. Takım çok da böyle iç açıcı değil. yetmiş sekizlik bir kaleci var. otuz dörtlük, otuz beşlik defansımız var. Onlar büyük ihtimalle üç dört overall birden düşebilir. Burada en yüksek reytingli Cengiz Ünder'le beraber Grimaldo var. Bakalım neler olacak. Önemli olan bizim oynamamız. Burada kim nasıl oynuyor fark etmez. Hemen sezon sonuna geçiyoruz. Bakalım üçüncü sezon sonunda Benfica'da neler yapacağız? Ne kadar gelişeceğiz? doksan üzeri reytingi görebilecek miyiz? Haydi bakalım sezon sonu. Evet arkadaşlar, on Haziran'dayız. Sezon sonundayız. Nasıl duruyorum? İyi mi? Saçlar falan.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bakalım Benfica şampiyon oldu mu? Ve Cengiz'imiz, Ünder'imiz bakalım ne yaptı arkadaşlar. Hemen geri çıkıyorum. Benfica seksen dört puanla şampiyon. yetmiş yedi gol atmışız. En fazla gol atanız. yirmi altı golle en az gol yiyen takım değiliz. Taça Portekiz'e, Taça Portekiza artık nasıl okunuyorsa Portekiz Kupası. Bakalım onu aldık mı? Alamamışız. Nerede elendik? Braga bizi deplasman golleriyle elemiş yarı finalde. Tamam olsun. Burada da Real Madrid Süper Kupayı Tottenham'ı yenerek almış arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde kim almış ona bakıyoruz. Manchester City Şampiyonlar Ligi kupasını almış arkadaşlar. Avrupa Kupası'nı kim almış?
Wolfsburg Getafe'yi yenerek kupayı almış arkadaşlar. Biz neredeyiz? Buralarda var mıyız? Bakıyorum. Çeyrek final. Oo, Galatasaray çeyrek final oynamış. Salzburg'a yenilmiş. Son on altı. Burada da yokuz. Biz neredeyiz ya? Aa, son otuz ikide Bayer Leverkusen gelmiş karşımıza.
Anladım.
Yani çıkabilecek en güçlü takımlardan bir tanesi. Kadroya geliyoruz. Cengiz Ünder doksan olmuş arkadaşlar. Şu anda dünyanın en iyilerinden lakabını aldık. O güzel. Bakalım kaç maçta oynamışız, kaç gol atmışız, kaç asist yapmışız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Santraforumuz Nunes otuz üç gol dört asist, Gabriel on dokuz gol sekiz asist, on dört gol dokuz asistle Weil ve Cengiz Ünder kırk sekiz maça çıkmış arkadaşlar. En fazla maça çıkanlardan biriyiz. kırk sekiz maça çıkmışız, on üç gol on beş asist. Şuradan ben göstereyim size. Dünyanın en iyilerinden yazıyor durumu olarak. Çok önemli, çok mutlu, parası falan da yerinde. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni sezona geçtiğimiz zaman kendisini transfer listesine koyacağız. Şu anki değerimizi de görelim. yüz elli sekiz milyon euro değerimiz var arkadaşlar. Bakalım hangi takım bu parayı ödeyecek? Benfica'ya ve kendi renklerine bağlayacak. Hemen dördüncü sezona geçiyoruz. Transfer listesine ekleyeceğim hemen. Evet arkadaşlar, dördüncü sezondayız ve beklenen teklif geldi. iki yüz elli üç milyon altı yüz bin euro değerinde bir teklif aldık arkadaşlar. Ve hemen gidip Manchester City'nin kadrosuna baktım. Sağ kanat opsiyonunda iki tane daha oyuncu var. Birisi seksen altı, birisi seksen beşlik. Birisi Mahrez, birisi de Fernando Tor-, e, Fernando Torres ne ya? Ferran Torres. Yani büyük ihtimalle biz ilk on bir oynayacağız. Hemen Manchester City takımına geçiyoruz. Orada görüşelim. Ya Rabbi, günün birinde böyle bir manzara gerçekte göstermek nasip eyle.
Amin, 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 amin. Amin, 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 amin.
Evet arkadaşlar, Manchester City'ye geldik. doksan reytingimiz var. Dünyanın en iyilerinden sıfatı da taşıyoruz şu anda. Hemen gelişim planından bakalım ne kadar gelişebiliyoruz daha. Güzel, hala gelişiyoruz. Harika. Bence biz ters kanat oyuncusu yapalım. Hem dribbling, dribbling zaten gelişme doksan dokuz olmuş. Vay be. Top kontrolü seksen yedide. Uzaktan şutumuz, şut gücümüz, atak pozisyonu, bitiricilik gelişecek ve vole gelişecek. Bunu bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Bakalım sezon sonuna kadar ne kadar daha gelişebileceğiz. Hemen kadrodan kendi yerimizde alalım. Mahrez burada dolaşıyor. Oradan bir çekilsin arkadaş. Burada Cengiz Ünder var. Evet arkadaşlar, takım bu şekilde görüyorsunuz. Büyük ihtimalle de Şampiyonlar Ligi'ndeyizdir. Hemen sezon sonuna geçiyoruz. Bakalım bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Önümüzdeki sezon Ballon d'Or'a bakma şansımız var. Çünkü doksan üzeri olacağız artık. Kazanma şansımız var. Niye biliyor musunuz? Çünkü kanatız. Kaç rebuild'tir bakamıyorum. Artık bu rebuild'e bakacağım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sezon sonunda görüşelim. Dördüncü sezon sonuna gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, dördüncü sezon sonuna geldik. İstediğimiz yerdeyiz. Manchester City'deyiz. Bakalım şampiyon olduk mu? Kıl payı kaçırmışız arkadaşlar. Onlar daha fazla gol attığı için averajla büyük ihtimalle kazanmışlar. F A Kupası var mı ona bakalım. Burada yokuz. beşinci turda Tottenham bizi yenmiş arkadaşlar. Tamam, olabilir. Carabao Kupası var mı? Burada da yokuz. Geçelim arkadaşlar. Oo, güzel. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Manchester City UEFA Süper Kupası'nı da almış. Şampiyonlar Ligi'ne geldim. Bakıyorum üç iki bir bastım. Haydi oğlum. Burada yokuz. Haydi bakalım. Ne oldu acaba? Çeyrek final. Son on altı. Abicim bu ne ya? Son on altıda Inter gelip bizi nasıl yeniyor ya? Bizim doksanlık oyuncularımız var. Avrupa Ligi'ni kim almış? Real Madrid Villarreal'e karşı kazanmış arkadaşlar. Kadromuza bakalım. Cengiz Ünder doksan iki olmuş ama burada bu arkadaşlar ne olmuş böyle? Oynamamışlar. Bir şeyler olmuş. Yani değişmeli oynamışlar gibi gözüküyor sanki. Durum öyle. Ya buralar bizi ilgilendirmez gerçi ama yani takımın gidişatını sonuçta etkiliyor. Yani yapacak bir şey yok. Hemen kadro merkezinden bakalım. Kaç gole katkımız var? Hop basıyorum. Kevin De Bruyne yirmi yedi gol on iki asist yapmış. Şu üst tarafa da bırakıyorum i noktasından. O arkadaşın rebuild'i de var. Onu da izlemek isterseniz kanalımdan izleyebilirsiniz. Raheem Sterling yirmi üç gol dört asist ve Cengiz Ünder on yedi gol on üç asist yapmış arkadaşlar. elli bir maça çıkmış. Daha da güzel olacağız. O zaman hazır buraya ısınmışken hemen beşinci sezona geçiyoruz arkadaşlar. Direkt beşinci sezonun sonuna gidelim. Bakalım Manchester City ile bu sene başarabilecek miyiz? Şampiyon olabilecek miyiz? Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Haydi bakalım. beşinci sezon sonunda görüşürüz. Arkadaşlar beşinci sezonumuzdayız. Manchester City ile bir sene daha deneyeceğim. Normalde bu takımdan giderdim. Çünkü on bir tane oyuncu takımdan ayrıldı. Kimisi futbolu bıraktı. sekiz tane kadarı da başka takımla anlaşmış. Sözleşmeleri bitiyormuş. Ben hiç fark etmemiştim sözleşmeler ne kadar kaldı diye. Hatta kaleci bile gitti. O yüzden gittim. Şimdi kimi aldığımı da göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle burada gelişim planı ayarlayacağım ama çok uzun süre olacak. Daha fazla ne kadar gelişiriz onu bilemiyorum. Belki gelişemeyiz bile. Denemek için bu sezonda geçmemiz lazım. Gabriel Jesus satmışlar. Ben geri aldım. Geçen sene yoktu zaten de. Yani ben takıma geri getirdim. Çünkü forvetimiz gitmiş. Kaleye görüyorsunuz Ederson gitmiş. O yüzden gidip bir tane kaleci almam lazım. Çünkü tek kaleci vardı seksenlik. Hiçbir şey yapamayız onunla. Altay'ı aldım. seksen sekiz olmuş. Bir tane de yedek stoper aldım. Hiç stoper yedeğimiz yoktu. Takımda bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Ben her ihtimale karşı Ballon d'Or'a bakmak istiyorum. Aralık ayının ilk perşembesine gidiyoruz. Bakalım o dört aday içerisinde biz de var mıyız? Hadi bakalım geçelim Ballon d'Or'a. Hemen şuradan E A Sports yazıyor. O yazıya gelelim. iki bin yirmi dört yılının oyuncusu kim olacak yazıyor. Bakalım biz var mıyız? Biz yokuz arkadaşlar. Neyse bakmış olduk en azından. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hemencecik sezon sonuna uçalım arkadaşlar. Sezon sonunda görüşürüz.
Geldik beşinci sezon sonuna. Manchester City'deyiz. Bakalım şampiyon olduk mu bu sene? Haydi bakalım gençler. İşte bu sene gelmiş. Bu sene şampiyonluk gelmiş. Harika. Bakalım başka kupamız var mı? F A Kupası. F A Kupası yok. Niye alamadınız? Ha, Carabao Kupası gelmiş. Güzel olmuş. İki kupamız oldu arkadaşlar. Chelsea finalde yenmişiz. UEFA Süper Kupası'na bakalım. Real Madrid almış. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Atletico Madrid Dortmund'a karşı bir sıfır almış. Yarı finalde biz yokuz. Biz neredeyiz ya? Biz niye bura buralara gelemiyoruz abi? Normal Manchester City nerede arkadaşım? Juventus'a son on altıda yenilmişiz. Puh! Yapacak bir şey yok. Seneye bu takımdan gideriz o zaman. Gelelim takımımıza. Gelişme var mı ona bakacağız. Cengiz Ünder doksan dört olmuş arkadaşlar. Herkes de güzel yeşil yeşil gözüküyor. Demek ki bayağı hepsi oynamış. Bakalım istatistiklere. Kaç gole katkımız var? Kevin De Bruyne otuz bir gol on dört asist ve bu sene coşmuş arkadaşımız yirmi dokuz gol on yedi asist yapmış arkadaşlar. Arkadaşın yirmi dokuz golü varsa gelin isterseniz gol ve asist krallıklarına bakalım. Belki bir ihtimal bir şey yapmış olabiliriz. Cengiz Ünder yedinci sırada arkadaşlar. on dokuz gol atmış ligde. Cengiz Ünder on iki asistle ikinci sırayı almış Reguilon'dan sonra. Bakıyorum arkadaşlar, iki yüz sekiz milyon euro değerimiz var. Hemen kendimizi transfer listesine ekleyeceğim. Serbest kalma bedelini veren bir baba yiğit delikanlı çıkarsa alır, yoksa pazarlık yaparlar. Haydi bakalım. altıncı sezonumuza geçiyoruz. Bakalım hangi teklifler gelecek. Bakalım nereye gideceğiz. Arkadaşlar altıncı sezondayız. Beklenen teklif geldi. İşte bu takımla Şampiyonlar Ligi alınır. Takıma gittim baktım. Bayağı iyi. Orta sahası böyle süper olmasa bile. Kalecisi biliyorsunuz Oblak doksan üç şu anda. Forvetimiz Joao Felix, o da doksan üç. Biz doksan dördüz. Yani büyük ihtimalle iyi şeyler başaracağız bu takımda. O yüzden ben bu teklifi direkt kabul edeceğim arkadaşlar. Atletico Madrid'e geçelim. Orada görüşelim. Buraya geldik. Şimdi ilk başta görüyorum ki potansiyelimiz çoğalmış. Burada bir yirmi iki hafta gördüm. Onu kullanabiliriz burada. Görüşümüz çoğalsın. Kısa pasımız, hızlanmamız çoğalabilir. Ve top kesmemiz çoğalıyor defansif anlamında. Bakalım doksan beş mi doksan altı mı kaç bizim potansiyelimiz, onu şu anda göreceğiz. Geri geliyorum arkadaşlar. Sezon sonunda göreceğiz tabii onu. Pardon. Buradan kadromuzu göstereyim. Joao Felix forvetimiz. Biz yerimizi aldık doksan dört ile. Defansımız güzel gibi. Oblak var kalede, sağlam. Orta sahamız seksen beş seksen altı civarında. Güzel bir takım. Fazla ahım şahım böyle süper ötesi değil ama Joao Felix ve Oblak'a güveniyorum. Bizim de zaten etkili olacağımızı düşünüyorum. Hemen o zaman arkadaşlar sezon sonuna geçelim. Hayır, sezon sonu değil. Pardon. Geçen sene şampiyon olmuştuk. Bence Ballon d'Or'a gidelim bakalım. Aralık'a gidiyoruz arkadaşlar. Ballon d'Or'u kontrol edeceğiz. Evet, Aralık'tayız arkadaşlar. Heyecanlıyım. Bakalım bizi o dört kişi arasına almışlar mı? Çok merak ediyorum. Göster bizi. Cengiz orada mısın? Cengiz buradasın. Koçum benim be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mbappe var, Joao Felix var, Raheem Sterling var. Bakalım şu videoyu taçlandırabilecek miyiz? Bakalım kim aldı? Yılın futbolcusu Cengiz Ünder.
<laughs> İşte bu. İlk Ballon d'Or'umuz geldi arkadaşlar. Bundan sonra da inşallah devam gelecek. Çünkü Atletico Madrid'de Şampiyonlar Ligi'ni almayı hedefliyoruz. Burada birkaç sene kalırız büyük ihtimalle. Takım biraz iyi gibi gördüm bayağı. Sezon sonuna atlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, altıncı sezon sonuna geldik. Hadi bakalım şampiyonluk gelsin. Bir de Şampiyonlar Ligi gelirse süper olur. Zaten Ballon d'Or'umuzu aldık. Ve Atletico Madrid arkadaşlar on, on bir değilmiş ya, dokuzmuş. dokuz puan farkla birinci olmuş. Şampiyon olmuşuz arkadaşlar. iki mağlubiyet, yedi beraberlik, yirmi dokuz galibiyetimiz var. Süper Kupa var mı? İspanya'nın. Burada yokuz. Yarı finalde eğlenmişizdir. Evet görüyorsunuz Barcelona kazanmış. İspanya Kral Kupası var mı? Hadi onu alalım. Burada yokuz. UEFA Süper Kupası. Atletico Madrid UEFA Süper Kupası'nı almış arkadaşlar Atalanta'ya karşı. İki kupamız oldu. Hadi bakalım. Gerisi gelsin. Şampiyonlar Ligi üç iki bir basıyorum. Ah be. Bu niye gelmemiş ya? Manchester City yarı finale çıkmış lan. Daha önce niye çıkmıyordunuz? Gerizekalılar. Çeyrek final. Biz neredeyiz ya? Niye elendik buralarda biz? Vay be, Juventus kazanmış deplasman golleriyle. Puh. En azından ligi kazandık. Bir şansımız daha var. Bir sene sonraki Ballon d'Or için. Avrupa Ligi'ne bakıyorum. Kim kazanmış? Chelsea iki sıfır kazanmış Bayer Leverkusen'e karşı. Hemen kadromuza geliyoruz arkadaşlar. Cengiz Ünder doksan beş olmuş. Diğer arkadaşlar da seksen beş seksen altı. Bunlar aynı seviyede kalmışlar. Çok güzel. Düşüş yok. Bakalım kadro merkezinden kaç gole katkımız oldu? Joao Felix otuz beş gol dokuz asist. Martinelli on altı gol üç asist ve Cengiz Ünder on altı gol on iki asist. Bir de isterseniz gelin asist kralı mıyız ona bakalım ligde. Şuradan gol kralına gelelim. Joao Felix gol kralı olmuş. Bizden bir adım önde şu anda Ballon d'Or'da. Ve on iki asistle asist kralı olmuşuz La Liga'nın. Bu da güzel. Bizim işimize yarayacaktır. O zaman arkadaşlar hemen yeni sezona geçelim. Direkt aralığa gidelim. Bakalım Ballon d'Or'da gelecek sene var mıyız? Onu merak ediyorum. yedinci sezona geçiyoruz. Aralıkta görüşmek üzere. Arkadaşlar aralığa geldik. Hemen geri çıkıp bakacağım. Bakalım o dörtlüde biz de var mıyız? Göster enerjini. Ve Cengiz Ünder yeni yerini almış arkadaşlar. doksan dört reytingiyle. doksan beş pardon. Özür dilerim. Mbappe ve Joao Felix'ten çok çekiniyorum. Onlar alabilir. Ama bizim de şansımız var. Hemen bir hafta sonrasına gidelim. Kim alıyor? Yılın futbolcusu alkışlandı. Ve Cengiz Ünder ikinci kere art arda Ballon d'Or'un sahibi oldu arkadaşlar. Gerçekten mutluluk duydum şu anda. Gurur verici. Sanki gerçekten olmuş gibi yani. Mutlu bir şekilde Ballon d'Or'umuzu alıp sezon sonuna geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım şampiyonluk gelecek mi? Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız? Hop geçiyoruz hemen sezon sonuna. Geldik yedinci sezon sonuna. Ballon d'Or'umuz var iki tane. Bakalım lig şampiyonluğumuz var mı? O da var. Süper olmuş. iki puan farkla kazanmışız arkadaşlar. En fazla gol atan takım değiliz. En az gol yiyen takımız. Bakalım Süper Kupamız var mı?
Güzel. Bunu almışız. Sezon başı galiba bu maç yapılıyor. Barcelona'ya karşı almışız. İspanya Kral Kupası var mı? Onda yokuz. UEFA Süper Kupası Liverpool Chelsea'ye karşı almış. Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar var mıyız? üç iki bir bastım. Yokuz. Biz ne zaman alacağız bunu ya? Biz neredeyiz ki gene? Çeyrek finalde Bayern bizi dört bir yenmiş. Aferin lan. Avrupa Ligi'ni kim almış bakıyoruz. Hoffenheim iki bir Napoli'ye karşı almış. Kadromuza gelelim. Cengiz Ünder doksan altı olmuş arkadaşlar. Artı bir daha gelişmiş. Takım çok güzel ya. seksen sekiz seksen dokuz. Yani şu takımın Şampiyonlar Ligi'ni uçurması lazım aslında. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Kadro merkezine geliyorum arkadaşlar. Joao Felix yirmi beş gol dokuz asist. Martinelli on sekiz gol on asist ve Cengiz Ünder on yedi gol on bir asist. Biraz düşüş yaşadık sanki City'den sonra. Golde bir artı var ama asiste bir düşüş var. Acaba seneye başka bir takıma mı gitsek? Barcelona, Real Madrid falan gibi böyle daha büyük. Seneye o zaman transfer listesine koyalım arkadaşlar. Bakalım hangi takımdan teklif gelecek. Bu sezonu da bir Ballon d'Or, bir şampiyonluk, bir de kupayla kapattık. doksan altı reytingimiz var. Bakalım sekizinci sezona geçiyoruz. Karşımıza kim çıkacak? Teklif olarak yani. Arkadaşlar sekizinci sezondayız. Atletico ile devam etmeyeceğimi söylemiştim. Transfer listesine koydum. Yalnız gelen teklifler saçma sapandı. Saçma sapan derken ilk başta Manchester City geldi. Aynı yere tekrardan gitmek istemediğim için kabul etmedim. Sonra Leipzig geldi. Leipzig zaten bizim ihtiyacımız olan bir takım değil. Yani hiçbir şekilde şampiyon bile olamayız belki yani. Düşünün o, o derece yani Şampiyonlar Ligi'ni geçtim. Chelsea geldi. Chelsea'de de yeterli kadroyu göremedim. Kalecisi düşük. Orta sahası böyle dandik gibi. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu sezonda burada kalıyoruz arkadaşlar. Hemen aralığa gidiyorum. Bakalım bu sezonki Ballon d'Or takımında biz de var mıyız? O dört kişi içine biz de girebilecek miyiz? Hemen aralığa geçiyoruz arkadaşlar. Gel bakalım gel. Bizi de al. Orada evet üçüncü sırada görüyorsunuz. Cengiz kardeşciğimiz gelmiş tekrar. Acaba bakıyoruz üçüncü kere Ballon d'Or'u kazanabilecek miyiz? Hemen bir hafta sonrasına geçiyoruz arkadaşlar. Bir Ballon d'Or daha geliyor mu? Geliyor. Üçüncü kere ard arda aldık Ballon d'Or'umuzu arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Bir kere de Şampiyonlar Ligi alsak var ya tam süper olacak da. Olmadı ya. Yani almadılar bizi, ne yapayım? Kaldık burada. Bakalım inşallah bu sene burada alırsak süper olacak. Hemen o zaman sezon sonuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar sekizinci sezon sonuna geldik. Bir de artık lütfen şu Şampiyonlar Ligi bir gelsin ya. Ya bir tek o kaldı şu anda. Her, her şeyi aldık. O kupası bu kupası. Geri geliyorum arkadaşlar. Atletico Madrid yüz bir puanla şampiyon olmuş tekrardan. seksen sekiz gol atmışız. yirmi dört gol yemişiz. En çok gol atan en az gol yiyen takımız. on dokuz puan fark atmışız. Süper Kupa'ya geliyorum. Bunu da almışız. iki kupa oldu. Maşallah. Hadi bir de bunu alalım. Kupada İspanya. Bu yok. Kral Kupası'nı alamıyoruz. Zaten hiç alamadık bunu galiba. UEFA Süper Kupası'nı Dortmund Hoffenheim'e karşı almış. Hadi oğlum. üç iki bir bastım. Gel oğlum.
Of, üzerimden yük kalktı. Arkadaşlar sonunda kazandık ya. Yani ah ettim. Bu ne dedim ya. Bu hiç hiçbir takımla alamadık bunu. Şampiyonlar Ligi'ni niye alamadık bu kadar az? üç tane Ballon d'Or aldım, bunu alamadım ben ya. Bu nasıl bir şey? UEFA Avrupa Ligi'ne gelelim arkadaşlar. Mönchengladbach Hertha Berlin'e karşı almış iki sıfır ve hemen kadromuza gelelim. Cengiz Ünder doksan yedi olmuş arkadaşlar. Ya şu kadroya bir kere bakar mısınız? Şunlar almasın da yani ben mi gidip alayım Şampiyonlar Ligi'ni? Gel bakalım kadro merkezi. Kim ne kadar gol atmış? Hadi oğlum. Bastım. João Felix kırk bir gol on iki asist yapmış. Hayvanın oğlu. Ama Cengiz de coşmuş bu sene. yirmi beş gol yirmi bir asist yapmış arkadaşlar. yirmi beş golle en fazla gol attığımız sezon değil ama yirmi bir asistle en fazla asist yaptığımız sezon olmuş. kırk altı gole katkı sağlamışız elli altı maçta. Müthiş bir şey bence. Ne yapalım o zaman? Bir sezon daha gidelim bakalım hangi takımlardan teklif gelecek. Gelmezse bir sezon daha burada oynarız. Artık dokuz sezonda bitiririz arkadaşlar. Alacak olduğumuz her şeyi aldık. Yani daha fazla uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum. Son sezonumuza geçelim. Transfer listesine ekleyeceğim. Bakalım kimlerden teklif gelecek. dokuzuncu sezona geçiyoruz. Arkadaşlar dokuzuncu sezondayız. İlk başta Chelsea geldi tekrardan. Yine kabul etmedim çünkü Chelsea yani bizim seviyemizde bir takım değil. Şu anda doksan yedi reytingimizle. Yalnız Manchester City bu sene de geldi. Ama bu sefer serbest kalma bedelini ödediler. beş yüz kırk beş milyon. beş yüz üzeri para veren hiç duymamıştım. Cengiz Ünder de gitmek istediğini söyledi. Ben de ellemedim. Ki satıldı şu anda. Hemen o zaman Manchester City'ye geçiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar dokuzuncu ve sonuncu sezonumuzdayız. Tekrardan Manchester City'ye geldik. Bir gelişim planı oluyor mu olmuyor mu ona bakalım. Hala gelişemiyoruz. Bitmiş. Yeter, yeter demişler yani. yüz elli hafta sonra üç yıl sonra değişik tane yükselirsin diyor. Biz o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Dengeli de bırakalım. Kendi kendine değişsin. Hemen aralığa gidelim arkadaşlar. Son kez bir Ballon d'Or'umuz var mı ona bakalım. Ballon d'Or'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Hmm. Bitti. Atletico Madrid'de olsaydık olacakmış demek ki. Burada demek ki geçen sene Manchester City şampiyon da olamamış. Hiçbir şey olamamış. Yazık oldu. Direkt sezon sonuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar son sezonumuzun sonuna geldik. Geri çıkıyorum. Bakalım şampiyonluk gelmiş mi? Şampiyonluk gelmemiş arkadaşlar. yetmiş dokuz, dört puan farkla ikinci olmuşuz. F A Kupamız var mı? Bunu da alamamışız. Hiç bakmayacağım neredeyiz diye. Carabao Kupa alalım bari. Onu da yok. Ulan hiçbir şeyi almamışız. Biz niye geldik buraya ya? UEFA Süper Kupası Atletico Madrid almış bak geçen sene. Hadi bu sene de alsın orayı Atletico Madrid. Yok. Aa, ulan bunu bari almışız ha. Ben de diyorum hiçbir şey alamadık, buraya geldik. İyi, güzel oldu. Avrupa Ligi kimi almış? Bakıyoruz. Napoli Real Sociedad'a karşı almış. Şampiyonlar Ligi'ni aldık en azından, oh be. Cengiz Ünder doksan yedi arkadaşlar. Değişmemiş. Zaten söylemiştim, yüz altmış küsur hafta vardı. Gelişmesi imkansızdı yani. Kadro merkezine gelelim. Bakalım kaç gole katkıda bulunduk.
Hemen görelim. Cengiz Ünder yirmi iki gol on asistle takımın ağırlığını sırtlamış arkadaşlar. on numarada şortunu da görüyorsunuz. on numarada vermişler. Ben verdim gerçi. Şşş. Bakalım durum nedir? yirmi dört hafta sonra doksan sekize çıkıyormuş. Allah Allah, ilginç. Yani devam etsek doksan dokuzu göreceğiz herhalde. Ama arkadaşlar tadında bırakmak istiyorum. Ballon d'Or'umuzu aldık üç tane. iki tane Şampiyonlar Ligimiz var. Lig kupalarımız var. Bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara belirtin arkadaşlar. Hangi futbolcular istiyorsunuz? Uygun olduğu takdirde yapmaya çalışıyorum. Takım rebuild olabilir, oyuncu rebuild olabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
These feelings. Push me away, push me away. I wanna stay, I wanna stay, baby. Push me away, push me away.